Sevgili izleyenler, Avusturya'da silahlı bir saldırgan okul bastı ve katliam yaptı. yirmi bir yaşındaki o saldırgan en az dokuz kişiyi öldürdü. Son kurşunu da okul tuvaletinde kendine sıktı. Katliam sonrası ülkede üç gün ulusal yas ilan edildi.
Kimi sınıfta sıraların altına saklandı, kimi de koridorda gizlenecek yer aradı. Silahlı saldırgan kimsenin gözünün yaşına bakmadı, katliam yaptı. Öğrenciler sınıflarda saklandı. Avusturya Graz kentindeki bir okula düzenlenen saldırıyla sarsıldı. yirmi bir yaşında okulun eski bir öğrencisi olan saldırgan okulu bastı. Elini tetikten hiç çekmedi. Öğrenciler hayatta kalmak için kaçacak yer aradı. Saldırgan son kurşunu kalana kadar katliam yaptı. Okulun tuvaletinde de hayatına son verdi. Saldırganın Avusturya vatandaşı olduğu ve yasal olarak silah sahibi olduğu belirtildi. Herhangi bir suç kaydı yok. Saldırıyı neden düzenlediyse henüz bilinmiyor. dokuz kişi hayatını kaybetti. Kanlı baskında en az on ikide yaralı var. Bazılarının durumu ağır. En büyük endişe can kaybının daha da artması. Bölgeye polis kordonu çekildi ve okuldakiler tahliye edildi. Operasyona en az üç helikopterde havadan destek verdi. Graz Belediye Başkanı olayı korkunç bir trajedi olarak niteledi. Ülkede üç günlük ulusal yas ilan edildi. Avusturya'da bireysel silahlanma içinden çıkılmaz bir durumda. yüz kişiden otuzunda silah var.